Ankara'nın Karapürçek ilçesine bağlı Kavaklı köyündeyiz. Herkese merhaba. Ben Mekan Enerji'den Adnan. İbrahim Bey'in hobi bahçesindeyiz bugün. İbrahim Bey'in çatısına 560 watt 3 adet panel koyduk. Monokristal half cut panellerimiz. Aşağıda 3 kW tam sinüs akıllı invertörümüz var. 200 amper jel akümüz var. Buradaki bu evin enerji ihtiyacını bu sistem karşılayacak. İşte çevre aydınlatması, güvenlik sistemleri, elektrik sistemleri, işte buzdolabı, televizyon, çamaşır makinesi tarzı cihazları çok rahat kullanacak. Mayıs ayındayız. Mayıs ayının güzelliğini görüyorsunuz. Her taraf çiçek, yeşil, yeşillik, harika yani. Alüminyum rayları kullandık. Kenar kelepçemiz, orta tutucumuz, klempler. Bu şekilde panellerimizin ölçüsü bayağı büyük. 130 santim ini var. 200 santime yakında boyu var. 1.90 boyu var. Servis aracımız. Köpek. Köpek de geldiğimizden beri hiç susmadı. Sürekli havlıyor. Evet. Aşağıdan da size sistemleri göstereyim. İnvertörümüzü buraya koyduk. Binanın altında mahzen gibi bir yer burası. Betonarme bir yapı. Oldukça serin. Yeri çok güzel. Tomatek marka tam sinüs akıllı invertörümüz var burada. 3 kW gücünde. İnvertörümüz normalde şebeke destekli ama bizim burada şebeke olmadığı için sadece aküden beslenecek. Akülerimiz de Nova marka jel akü. 200 amper bir tanesi. 400 amperlik 24 voltluk bir gücümüz var burada. Aküler birbirine seri bağlı. Buradan işte biz çatıdan buraya kadar indirdik. Elimizden geldiği kadar estetiğe önem verdik. Burada hazır binaya giden bir 220 volt kablosu vardı. Yukarıdaki elektrik panosuna gidiyor. Oradan da binaya dağılıyor. Buradan da verdik enerjiyi. Lambalarımız yanıyor. Prizlerimiz çalışıyor. Testlerimizi yaptık. İbrahim Bey hayırlı olsun. Güle güle kullansın.